Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivertli ekibe gönül veren, kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Uysal, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Böyle nefes nefese konuşacağım çünkü vaktim çok dar arkadaşlar. Hızlı şekilde elime ulaşan bilgileri sizlere aktaracağım. Fakat öncesinde Galatasaray'ın kaybettiği, puan kaybı yaşadığı haftada Fenerbahçelileri motive ettiğini söyleyebiliriz. Puan farkı eriyecek gibi. Galatasaray'da form düşüklüğü yaşıyor. Son bir aydır yaşadığı sıkıntı artık skorlara yansımış durumda. O düşüş devam ettiği takdirde ki Fenerbahçeliler için kıymetli ama diğer taraftan Fenerbahçe'nin de kazanması lazım. Evet, kazanıyor kazanmasına. Lakin şöyle başaltı takımlarla mücadelelerinde hep zorluklar yaşadığını gördük. Fenerbahçe'nin puan kaybetmesi halinde tabii ki Galatasaraylılar sevinecek ama bu sefer Fenerbahçeli taraftarların da tepkisi ağır olacak. Bunu düşünmek dahi istemediğinizi farkındayım. Aslında ben de sizler gibi düşünüyorum. Çünkü ligin kalitesinin artmasını, mücadelenin artmasını istiyorum ki heyecan olsun. Futbolda tek bir takım başını alıp gitmişken heyecandan söz edemeyiz. Bu tür kayıplar bir aylık kıymetli. Bir taraftan onlar kaybedecek, diğer taraftan Fenerbahçe kazanacak ki artık önümüzdeki maçlarda heyecan dolu karşılaşmaları izleyebilelim. Evet, tribünlerin de coşkulu olması lazım. Aksi takdirde maç kayıpları ki hani motive olmanız gerektiği konu şu anda başkan ve teknik direktör değişikliği değil, daha ziyade takımın havaya ayağa kalkması. Zaten Fenerbahçeliler takımlarını çok seviyor ama enerjilerini yanlış harcama konusunda birbirinizi uyarmanız lazım. Şimdi o zaman bu zaman değil, öyle söyleyeyim arkadaşlar. O gün bugün değil. Umarım takım üzerinde psikolojik baskı oluşturmaz çünkü bir tarafın kaybettiği haftada diğer taraf da kaybediyor. Bu tür durumlara çok sık tanıklık ettik. Ağzımızı dikkatli açalım, sonrasında aman aman diyeceğiz. Evet, Fenerbahçe'de uçuşlar başlıyor. Bir transfer bitti. Bir transfer daha şu anda gündemdeki yerini koruyor. Onunla ilgili hızlanmalar var. Uçaklar kalkacak. Bir transferde artı inecek. Şimdi transfer demişken şuradan devam edelim. Fenerbahçe'nin zaman kaybına tahammülü yok. Bazı isimlerden bu yüzden hızlıca çıktı. Çünkü süre kısıtlı, 11 Şubat'a kadar tamamlamak istiyor ve bir an evvel de takıma katılıp adaptasyon sorunlarını aşmasını istiyor. Bu anlamda bazı transferler hani olacak olmayacak noktasında ki zaman kaybından dolayı geri adım attı. Aslında o transferleri bitirebilirdi fakat dediğim gibi bazen oyuncularda da sıkıntı çıkabiliyor. Zamana oynuyorlar. Bu sefer de Fenerbahçe'nin zaman kaybına sebebiyet veriyorlar. Bu yüzdendir ki Sarı Lacivertli ekip o transferlerden hızlı şekilde uzaklaştı. Sebebi de transferleri bir an evvel bitirip takıma katmak. Acaba diyoruz, yani acabalar var ya, ilk transferle ikinci transfer arasındaki farklar var mı? Yani Kalite anlamında bunu soruyorum. Sizler de yorumlarsanız sevineceğim. Uçuşlar başlıyor. Transferdeki sıcak takım ve Fenerbahçe olacak ve ilk indiren de Fenerbahçe'nin olacağını düşünüyorum. Ve kulübüyle anlaşma tamam olan futbolcu var. Diego Carlos oyuncu ve kulübüyle anlaşma tamam ve futbolcu artık sadece resmi imzaya kaldı. Islak imza atılmak için net ifadeler kullanmak istemiyorum ama şu an Kanarya'dan edindiğimiz bilgiler oyuncu ve kulübüyle anlaşma tamam, bitti, imzaya geleceği yönde. Ama Cayar da bir anda bir fırsat transferine düşer, o son dakika golü var ya, çok farklı oluyor. Şimdi işi sadece resmi imzaya kalan Carlos var. O transfer cepte. Biraz Tuta'ya benziyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Yani çok da farkları yok ama Tuta hala listede mi? Evet, listede. Dün bir görüşme gerçekleşecekti. Fakat teknik direktörü bir anda maç kadrosuna alınca görüşme gerçekleşmedi. Bugün bir maçları var. Karşılaşma sonrasında yeniden Fenerbahçe görüşmeye geçecek. İki stoper almak istiyor. Şayet bu iki stoperden birinden vazgeçerse bu arada sağ ve sol bekte bakıyor. Hızlı şekilde sağ ve sol beklere dönmüş olacak. Ama transfer bu. İki stoper de alır. Yine sağ ve sol bek de alır. Bir garip bilgi geldi bana. Çok da inandırıcı bulmadım ama inanmak da istediğim bilgi, onu da sizlere aktaracağım. Ama şu stoperlerden devam edelim. Fenerbahçe Tuta işin defterini kapatmadı. Yeniden açacak. Zaten açık olan bir defter. Anlaşma sağlandığı takdirde onu da indirecek. Ama Tuta'nın aklına girenler var. Bakın, oyuncunun genç oluşu ve gelecek vaat ediyor oluşundan dolayı bazı problemler türemedi değil. Oysa ki Fenerbahçe Eintracht Frankfurt'ta anlaşmıştı. Hatta Tuta'yla da dolaylı yollardan anlaşmıştı. Dolaylı diyorum çünkü Tuta'yı etkileyen çevresel etkenler var. Oyuncunun aklına girenler var. Yaşın daha genç, Türkiye'de ne işin var diyenler var. Seni 5 Major Lig'den birine veririz, acele etme, imzalama gibi gibi aklını bulandıranlar olduğundan dolayı futbolcuyu ikna etmek zor olacak. İkna olduğu takdirde Fenerbahçeli olacak. Olursa da iyi olur. Şimdi bazı futbolcular genç oluşundan dolayı Türkiye transferi zor oluyor. Özellikle bu kriterdeki futbolcuların. Mesela Arda Turan aklınıza getirin. Real Madrid 30 yaşında olsaydı bu rakamlara transfer eder miydi? Etmezdi. Ama şimdi bu oyuncu da genç olduğundan dolayı Fenerbahçe'nin yine çift haneli rakamlarla bitirebilecek olduğu transfer olsa da ki zaten çift haneli rakamlara bitirme yönünde ilerliyordu. Oyuncuyu ikna etmesi için ki çok da çaba harcamayacak. Bunu da söyleyeyim. Yani enerjisini oraya harcamayacak. Olmadığı takdirde hızlı şekilde geri adım atacak ki diğer transferlere yetişebilsin. Ama Tuta transferi de olursa başka. Böyle söyleyebilirim. Fakat Fenerbahçe'nin bu noktada bekleme gibi arzusu yok. Bu yüzden Ganso'dan vazgeçmişti. Her iki ayağında iyi kullanan, Kaliteli bir futbolcuydu fakat dediğim gibi bir öyle bir böyle Fenerbahçe'nin kaybedecek zamanı olmadığından dolayı transferden uzaklaştı. Fenerbahçe Carlos'a 13 milyon sterlin altında bir rakam ödeyecek. Kesin bilgi ama net bilgiyi öğrenemedim arkadaşlar. Aşağı yukarı 15 milyon euro civarında bir rakam. Yine çift haneli. Mesela Pavlovic, Milan'ın Sırp stoperi. Çok zor. Gerçekten çok zor bir transfer. Hani olsa, hani olsa diyeceğim. Gerçekten böyle kaliteli stoperler Sırplardan çıkıyor ve onlar da Avrupa'nın majör liglerinde forma giyiyor. Bahsettiğim ismi biliyorsunuz, Pavlovic. Ama en kötü, bakın dibin dibi diyecek olduğumuz rakam 20 milyon euro. Onu da Milan 20 milyon euroya bırakmaz. Hiçbir teklif almaz başka. Ama 25 milyon euroyu veren oyuncuyu alır götürür. Fenerbahçe verir mi? Hasta. Yani çift haneli dediysek de o kadar demeyelim. Çok abartılı olur. Bir stoper için 25 milyon euro bana da fazla geliyor. Ve Fenerbahçe bu noktada araçlarını önce Tuta üzerinde yoğunlaştıracak. Ardından alternatiflere bakacak. 5 Ocak'ta bitirdi. 12 gündür Arabistan'da ne yapıyorlar diye Talisca sorusu geldi arkadaşlar. Talisca'yı ben de merak ediyorum, bekliyorum. Hatta oyuncu böyle etkileşimi çok seviyor. Fenerbahçe taraftarlarını diri tutmak adına herhangi bir şey de olsa, yapmış olduğu paylaşımlar Fenerbahçe'ye geliyormuş gibi algılanıyor. O da bunun farkında olduğu için sürekli yaptığı şey haline geldi. Şimdi Fenerbahçe'nin 5 Ocak'ta bitirdiği transferde. Peki o neden 12 gündür ilgileniyorlar, konuşuyorlar? Neden açıklanmıyor? Neden o kadar zamandır Arabistan'dalar? Hemen söyleyeyim. Parayı seven bir futbolcu olduğundan söz etmiştim. Al Nassr'dan geriye dönük ve ileriye dönük parasını almak istiyor ve geriye dönük para konusunda sıkıntılar aşıldı. Fakat Al Nassr ileri dönük parasını ödemek istemiyor. Bu da mantıklı. Hatta Fenerbahçe'de devreye araya girerek tamam Talisca, yani gel buraya, alacağını aldım, bundan sonrasını bizden alacaksın diyebilir. Demiş de olabilir arkadaşlar. Yani taraftarlar da seni bekliyor. Cami olarak bekliyoruz. Bu kadar uzatmanın alemi yok. Bir an evvel gidip de şu imzayı atalım demiştir ki kısa sürede açıklanacağı bilgisi var. Hatta iki kere uçak bileti iptal edildi. Dediğim gibi parayı çok seviyor. Ona göre parasını geciktirirseniz verim alamazsınız. Şimdi gelelim o takas gündemine. Fenerbahçe bir sağ bir sol bekte bakıyor demiştim. Ama öncelik şu stoperler ve Talisca olayı bitecek. Ondan sonra Osayi uzatmıyor, uzatmayacak da. Bundan da söz etmiştik. İngiltere'ye gitmek istiyor. Şimdi İngiliz takımlarından birinde de Osayi Samuel'i milli takımda kesen sağ bek var. İsmini telaffuz etmekte zorlanıyorum. Bakın şimdi yine aklımdan çıktı arkadaşlar. Garip bir ismi var. Fakat milli takımlarında Osayi onun yedeği. Nijerya milli takımda. Onun da sezon sonu Nottingham Forest'te sözleşmesi bitecek. Tıpkı Osayi'de olduğu gibi. Osayi nereye gitmek istiyor? İngiltere'ye. Peki Fenerbahçe ne istiyor? Bir sağ bek istiyor. Biri diğerinin yedeği olduğuna göre İngiltere'ye gitmek istiyorsa şu anda bana gelen bilgi ama dediğim gibi inandırıcı bulmadım. Net net yani temiz bilgi edinemedim. O yüzden size kılçıklı bilgi vereceğim. Yani böyle bir takas gündemi olmuş. Bakalım gelişmeler bizi nereye götürecek ama heyecan verici bir sağ bek olacağından söz ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.